Evet, şu anda temel attığımız yüz yetmiş dört. Diğerleri de e, şu anda
Şöyle bir kapatayım şeyi. Yüzde seksenin üzerinde bir e, iş bitimine yaklaştık. Bu yıl içerisinde konutların teslimini planlıyoruz. Güvenli ile birlikte Çatlı mahallemizde, Taşıkara'da, yine Çaylarbaşı'nda konutlarımız devam ediyor. Vatandaşlarımızın huzur içinde oturması için tabii pe- peyzaj, çevre düzenlemesi çalışmaları da olacak. Yine elektrik, yol, su hizmetleri de olacak. Gün be gün takip ediyoruz. Ee, devletimizin ciddi bir hassasiyeti var. Biz de bu hassasiyeti gözden kaçırmadan vatandaşlarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şu an için elimizde kırk altı tane yerinde dönüşüm projesi var. Vatandaşlarımız buna kendileri başvuruyorlar. Hibe desteklerinden faydalanıyorlar. Onları da bir yandan takip ediyoruz. Vatandaşlarımızın aklında kalan tüm sorulara e, ekiplerimizce cevap vermeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Hak sahibi vatandaşlarımızın konutlarına kavuşması için bizler de elimizden geleni yapıyoruz.